H D P'nin kapatılması, kaldırılması, kapatılması meselesini siz nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Sonuna kadar dinleyecekse seyirciler cevap vermek isterim ama sonuna kadar dinleyecek. Çünkü sonuna kadar dinlemezlerse bu sefer ön yargı yanlış anlaşılır. Çünkü sorunun başını dinliyorsun, daha sonunu beklemeden ön yargıyla ne yapıyorsun? Asıyorsun, kesiyorsun. E bu olmaz ki. Efendi dedeciğim, ne yapsın? Hoş geldin. H D P'nin kapatılmasıyla alakalı. Ben diyorum ki sadece H D P değil, bana göre bütün partileri kapatsınlar yani. Hepsi kapansın. Çünkü Allah ve Resulüne uygun bir şekilde Türkiye'yi yönetmeyecekseniz, Allah'ın emirlerine, peygamber yoluna uygun bir şekilde yönetmeyecekseniz, bunun üzerinde bir çalışma yapmayacaksanız, bu gayrette olmayacaksanız, o zaman varlığınız ne olur ya? Ayrıyeten bu şekilde de olacaksa, yok ben Allah ve Resulü çerçevesinde olacaksam yine partilere ihtiyaç yok. Niye? Çünkü o zaman da tefrika oluyor. Mesela örnekleme yapayım ben size. Şimdi İYİ Parti'ye bakın. İYİ Parti halk hepsine sorun Müslümanım diyor. M H P'ye sorun Müslümanım diyor. C, şey, e, AK Parti'ye sorun Müslümanım diyor. Saadet'e sorun Müslümanım diyor. H D P halkına sorun Müslümanım diyor. C H P'ye sorun Müslümanım diyor. Bak hiçbir tanesi kalkıp da bir dakika ya biz kafiriz diyen yok piyasada yani. Münafız diyen de yok. Hepsi Müslümanım diyor yani. E tamam Müslüman mısınız? O zaman Müslüman Türkiye'yi veya bulunmuş olduğu ülkeyi Allah'ın ve Resulünün ölçülerinde idare eder. Yani Kur'an ölçüleri, hadis ölçüleri idare eder. O zaman siz burada buluşun. Burada buluşun. O zaman zaten otomatikmen Müslümanların birliği olur yani. Bir defa tefrika olmaz. Partiler tefrikaya sebebiyet veriyor yani. Allah'ın ve Resulünün birliği yolu orada buluşursanız ondan sonra gerçekten Allah ve Resulü çerçevesinde en güzel şekilde kim idare edecekse onu zaten ne yaparsın? Ne yapılır? Ehli tarafından o seçilir. Allah ve Resulü çerçevesinde, Kur'an çerçevesinde en güzel şekilde kim idare o seçilir. O seçilirse ne olur biliyor musunuz? Bakın çok önemli bir şey söylüyorum size. Eğer o seçilirse o zaman da, o zaman tabii biliyorsunuz onu seçenler de şura, ilmi, alimler ehli yani, işin ehli olanlar seçmiş olacak. O insan bütün dünya Müslümanların lideri olur. Mecburi lideri olur ha. Niye? Çünkü Kur'an ve sünnet ölçülerinde seçilmiş bir insanın evet dünya Müslümanlarının kabul etmesi farzdır.
Dünyanın lideri olursun şu zaman. Ama Kur'an ve sünnet ölçüsünde olursa. Eğer Kur'an ve sünnet ölçülerinde olmazsa, Kur'an ve sünnet ölçülerinin dışına taşarsan, Kur'an ve sünnet ehlini sünnet ölçüsüne bırakırsan Allah muhafaza etsin. Ne oldu? Zaten tefrikaya sebebiyetler verirsin. Sen şimdi falanca parti, İslami parti, diğeri İslam dışı bir parti diyebilir misin? E diyemezsin. Dersen bu yanlış olur. Oradaki bütün Müslümanları, oradaki bütün Müslümanları ne yapmış olursun? Dışlamış olursun. O Müslümanları da gerçekten kucaklamak istiyorsan ona da tutacağın işaret, ifade ne? Gel bak, parti ben partileri kenara bıraktım. Allah ve Resulü çerçevesinde inşallah Türkiye'mizi veya hangi ülkedeysek işte artık ülkede şey yapıyorsa insan, Müslümanlar, orayı Allah ve Resulü ölçülerinde ne yapacağım? Yöneteceğim dediğinde hem halk, bütün Müslümanları bir arada toplamış olursun, hem dünya Müslümanları lider olmuş olur. Böyle olursa da dünyamız da kurtulur, ahiretimiz de kurtulur. Yoksa bu şekilde yapmazsak, evet, tefrikalarla hiçbir yere varamayız, varamıyoruz. Sadece sen şöyle aldın götürdün, öbürü böyle aldı götürdü, öbürü yandaşına verdi, öbürü bilmem neyine verdi. Böyle kavgalarla, gürültülerle, sıkıntılarla Allah muhafaza etsin. Hatta daha büyük tehlike söylüyorum. Bana göre maddi değil, manevi büyük bir sıkıntıyla evet tehlikedeyiz.